Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert, kanalıma ve video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Dealers Life'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Dealers Life'da artık oyunu yarıladık. beş bölüm sonra onuncu bölümde seriyi bitireceğiz. Fazla uzatmadan devam edelim. Dealers Life'ı izlemediyseniz oynatma listesi olarak zaten mevcut. Oradan izle, bulabilirsiniz. Gelsin bakalım. Bayağı eşyamız vardı. Yavaş yavaş kar elde ediyorduk. Kaç? iki yüz altmış beş verdiler. Buna bir üç yüz elli diyeyim. üç yüz otuz düşündü. Anlatamadık, gitti. Tamamdır. Bir bakalım. Bilmiyor. Tamirci işini tamamlamış. Bir bakalım. Durumu iyi olan şeyi var. Şuna gerek yok. Ben bir şunu satamadığımız gitarı bir tamir edelim. İşe başla aynı. Gelsin bakalım yeni müşteriler. Bir bakalım sıra dışı kaçtır? yedi yüz otuz diyor. O zaman buna bir dört yüz diyeyim. Bak dört yüz elliden fazla vermem. Belki dört yüz yetmiş yaparım. Gitti. Tüh. Belki de iyi para edebilirdi. dört yüz seksen beş ediyormuş. Buna bir altı yüz diyelim. Anlaştı güzel ve yüz yetmiş altı dolar kar elde ettik. Bu bölümde bir on beş bin dolar elde etmek istiyorum. altı milyon ne ya? Hiçbir teklifi gelmedi yani. Yüksek ücretler. Geldi bakalım. Şuna bir bakalım. dört yüz seksen beşmiş. dört yüz elli diyor. O zaman dört yüze anlaşalım. Düşündü, kabul etti. Ne kötü ne iyi yani. Ortası bir teklif. elli bin diyor. Ya çok az paramız var ya. Nasıl arttıracağız onları? Bir bakalım. Bunu alacak. dört yüz veriyor. dört yüz veriyorsa bir beş yüz yirmi verirsin. beş yüz. dört tane dört yüz yetmişi anlaşalım. üç yüz dolar kar elde etti. Güzel. Bakın kaç verecek? yedi yüz elli veriyor. Oha dokuz yüz ödemişim. bin iki yüz. bin yüzden aşağı çalışmaz. Görüşürüz. Niye o kadar az para ettiyse? dört yüz kırk beş diyor.
iki yüz çalışır. iki yüz yirmi son. Düşündü, anlaştık. Güzel. Ve bir o zaman bir on beş dolar kâr elde etmiş olacağız. on beş bin diyor, on iki bin paramız var. Bunu altı milyon diyor. Çok az paramız var. on beş bin kâr etmemiz lazım. Şunu satarsa hepsini belki de. Kaç? dört yüz beş diyor. dört yüz altmış diyelim. dört yüz elli. Tam dört yüz otuza sattık. Şapkası durumu iyiymiş. yüz dolar çalışır. yüz on. Tam yüz yirmi. İyi pazar gitti. Bu hafta zarara uğramışık olsun. Onu artık yapacağız. Bir bakalım. Yeni hafta başlamadan önce iki bin üç şeyi var. Şunu bir tamir et. Tamamdır, işe başla. Onu iyi bir para kabul ederiz. beş tane eşyamız var. Onu unutmayalım. Şu şapkaya kaç verdi? yüz otuz iki verdi. yüz yetmiş verirsin. Kabul etti, güzel. elli dolar. Çok fazla para da etmedi. Oha, tahmin dört yüz elli diyor. üç yüz elli veriyor. Ben buna bir beş yüz yirmi diyeyim. Uzaksın. O zaman görüşürüz. Onu tahmin edelim. Daha yaparız. Buna vereceğim ücret altmış dolar diyeyim. altmış beş. Hadi ortası yetmiş. Tamam, yetmiş dört. Umarım kazıklanmamıştık. Onu tahmin edersek yüzde satarız. Kâr dükkanında henüz çok şey var. Yani para kazanmamız lazım. Her gelen teklifi çoğunu kabul etmemiz gerekiyor. Bunu dört yüz elli vermiş. beş yüz yirmiye çalışır. Emin olamadı. Kabul etti. Az önce kabul etmemişti bir kadın. Bakalım bunu kaç verecek? iki yüz otuz beş diyor. iki yüz beş eder diyor. iki yüz beş ediyorsa yüz yetmiş bir de eder. Bilemedim ki dedi. Anlaştık. Bakalım bu sopaya kaç verecek? yüz otuz verdi. bir, iki yüz otuz diyelim. iki yüzden asla vermem. Hadi yüz doksan bir. Görüşürüz.
Hayır kalsın. Ben bu adamla hiç inanmak istemiyorum. elli bine birazcık para kazanmış şart. Kaç? üç, beş tane eşyamız var. Hepsini satarsak bir on beş bin eder. Durumu iyiymiş. iki yüz doksan beş eder diyor. iki yüzde çalışır. Tamam, iki yüz otuza anlaştık. Bakın kâr dükkan on beş binden aşağısı yok. Birazcık satarsak iyi olacak. dört yüzmüş bu zırh. üç yüz elli beş eder diyor. üç yüz elli beş ederse iki yüz sekseni sat satalım. üç yüz son. Kabul etmedi. Bakalım bunu kaça kabul edecek? üç yüz otuz diyor. dört yüz otuz diyeyim. dört yüz on diyeyim. dört yüz diyeyim. Artık anlaşamadık. Onu ben iyileştiriyorum. bin üç yüz seksen verdi. Bak dokuz yüz on sekiz ödemiştik. İyi ki göndermemiştik. bin yedi yüz diyeyim. bin beş yüz, bin beş yüz kırk diyeyim. bin beş yüz yirmi sattık ve altı dolar kar elde ettik. Güzel, iyi bir paraya kar elde etmiş olduk. Bir bakalım. Bunda bir gün kalmış. Daha bir kişi kullanmayız. Bir gün sonra o atölye şeyini düzeltiriz, şu şeyi. O da birazcık para eder. Gitar alacakmış. üç yüz kırk beş veriyor. beş yüz'e çalışır. Bak durumu iyi. üç yüz yetmiş diyor. dört yüz yetmiş. dört yüz elli. Bilemedim dedi. Görüşürüz dedi. Hadi be. Keşke dört yüz satsaydım. Durumu kötü. yüz kırk sekiz veriyorlar. O zaman bir iki yüz iki yüz yirmi diyeyim. iki yüz son. yüz doksan bir son. Görüşürüz. Uğraşamam. Yani parası o arttı, süper. Şunu bir tamir edelim. iki bin on sekiz moda atölye şeyi birazcık belki iyi para eder. Gelsin bakalım. Niye alacak? Bunu alacak. üç yüz seksen beşi alıyor. Ben bir dört yüz elli diyeyim. Kabul etti. Güzel, iki yüz yirmi dolar kar elde ettik. En fazla dört yüzü indirdim. Böyle fazla vermemiz gerekiyor. Hadi birazcık arttır. Bu hafta umarım on beş bin ederiz.
Bunu bir iki yüz yirmi diyeyim. iki yüze tamamlatalım. Emin olamadı. Görüşürüz dedik. doksan dokuz model şey dört yüz yirmi beş edermiş. beş yüz istedi. Ama üç yüz altmış dedim. Bak dört yüzden fazla vermem. Hadi dört yüz elli olsun bak. Ortası olsun dört yüz elli. Görüşürüz. Zaten edeli o kadarmış. Durumu çok kötü. Bir yetmiş çalışır. yetmiş beş. Kabul etti, güzel. Bu hafta kâr ettik. Bir türlü on üç bini on beş bini çıkartamadık. Bir bakalım. Aslında dört günü varmış. Birazcık daha ilerletelim bölümleri. Gelsin, buna şapka vereceğiz. Yani otuz dört T L elde etmeyeyim, doksan diyeyim. doksan beş yüzü çıkartalım. Kabul etti, güzel. Birazcık düşük teklif vereceğim. Altı oldu şu atölyeyi çok merak ediyorum kaç para verecekler. Buna bin yüz kırk verdi. O zaman bunu bin beş yüz satsam bin altı yüz diyeyim. bin beş yüz. bin dört yüz. Hadi be, anlatamadık tüh. En azından sanatımızı denedik. Güzel bir alttan eşyamız var. Birazcık satalım. yüz kırk sekiz dedi. iki yüzü çalışır. Orta yol yüz seksen bir. Tamam hadi yüz yetmiş dört. Tamam yüz yetmiş dört. Ne yüz yetmiş dört çıkmadıysa. Bakalım buna kaç vereceksin? yüz yirmi veriyor. yüz yetmiş. Düşündü. Anlatamadık. Ya bir sopayı satamadık ya. iki bin altı model şeyi kırk üç dolar istiyor. Buna yirmiden fazla vermem. yirmi beş. yirmi beş son teklif. Görüşürüz. Edemem o kadar. Gel dükkan. Bunun niye bu kadar şey veriyor ki? Mesela bak bin dolar mı bin dolar çalışmıyor mu hiç? Gelsin bakalım. Artık satalım. iki bin on model beş yüz altmış eder diyor. beş yüz seksen istiyor. dört yüz elli veriyorum. dört yüz yetmiş. beş yüzden fazla olmaz. Kabul etti, güzel.
Nadirmiş. sekiz yüz ediyormuş. Tamam, bir beş yüze çalışır. beş yüz elli son. Tam beş yüz yetmiş. Bunu birazcık bine, bine, bin üstü satarız. Durumu kötü. İyi gelmiyorum diyelim. Oo, güzel bir şekilde parası arttı. Hangisini? Su, de, şunu değeri arttı. Neyi arttırsak? Şunu birazcık tamir etsin bakalım. İşe başla. Paramız düşüyor iyice. Ama iyi bir paraya satacağımıza inanıyoruz birkaç şey. Evet, şunu kaça satacağız? yedi yüz yetmiş diyor. bin iki yüz diyeyim. Hadi bin yüz diyeyim. bin. Düşündü, kabul etmedi. Bu kötü olan şeyi yüz otuz veriyor. Hadi yüz elli satalım. Anlaştı, güzel bir on bin dolarımız oldu. Diğerlerinde artık fazla şey yapmayacağım. Ne diyor? Fazla teklif arttırmayacağım. yüz yirmi sekiz diyorsun, yüz elli. Güzel anlaştık. Bir bakalım, iki bin on bir model durumu çok kötü. E, elli beş diyeyim. Görüşürüz, ne diyeyim. E işte bu. Kaç verecek? bin iki yüz kırk verdi. Buna bir bin yedi yüz diyeceğim. Sonra bin beş yüze düşüreceğim. Ya gitti gene ya. Tüh. Ne diyor? Bugün eşyada birinin lafa yazarken düşürdün. Niye düşüyorsun ki? Hiç anlamış değilim. Ne düşürdüyse. Sudan iki tane çalışanımızı bir duracak tamirci şunu kov. Bir tane çalışan almam lazım. Ama nasıl alacağız? Yetenek arttırmayacağım. Sahteci istiyor. Analist demiş. Bilgi kazandı. Analist. Henüz bir tane kalsın. Bir bakalım. Böyle fazla paramız gidiyor o bir kişiye. Bir kişiye gerek yok bence. Bunu alacak kaç para? yedi yüz elli veriyor. bin diyelim.
Niye bu kadar kabul etmiyorsa? yedi yüz seksen diyor. bin yüz. bin. Bu ne? Hiçbir teklif kabul etmiyor. doksan bir yanında üretilmiş şeyi üç yüze alırım. üç yüz yirmi. üç yüz kırk. Tam üç yüz elli. Devam edelim. Artık bir kere dükkanı taşınsak diyorum. Devam edelim bakalım. Yine geldi bu adam. Artık şunu satacağım. dokuz yüz dedim. Anlaştık güzel. Artık onu satalım. Kalsın. Para kaybetmek istemiyorum. iki bin on dört model şeyi ben üç yüz yirmi, üç yüz otuz. üç yüz elli son. Güzel. Şunu artık satalım. bin diyeceğim. dokuz yüz son. Hadi dokuz yüzden fazla verme. Tamam, sekiz yüz seksen sattık. beş yüz yirmi dolar kar elde ettik. Artık satmak da lazım. Ha, itibar değeri artmış. Ha, iyi, gene de birazcık arttı. Bir bakalım. Kar dükkanlar elli bin. Tezgahta. Hadi bunu tezgahlarda işi alalım. Bunda iki günlük kalmış. Devam edelim. Son kez bir şunlara bir bakalım. Son bir haftalık haftalık şeyi oynuyoruz. beş yüze kabul eder umarım. beş yüz elli son. Anlaştık güzel. Paramız artık düşüyor. Anlaştık. Kâr dükkan. Şu kâr dükkandan bir tanesine gitmek istiyorum ya. Kredi çekemiyoruz mu birazcık fazla para? altı tane eşyamız oldu. Şunu bir satalım. beş yüz elli. beş yüz yirmi. Tamam, dört yüz doksan. Sırada stok nadirmiş. Nadirse bir beş yüz elli satalım. Alalım. altı yüz düşündü, anlaştık. Büyük ihtimalle iyi bir para satalım diye tahmin ediyorum. U değeri arttı. Onu tahmin etmeyelim. Şunu bir tahmin et bakalım. Ya paramız düşüyor. Hedef on beş bin derken yedi bine kadar düştük.
Gelsin bakalım. Şu K K yedi yüz kırk geliyor. sekiz yüz altmış edermiş. dokuz yüz elli dedim. dokuz yüz asla kabul etmem. Görüşürüz. Yani sekiz yüz altmış edermiş. Kâr dükkana veremiyorum yine para. Devam edelim. Bu hafta biz için o oyundaki şey bölümü bitireceğiz. Bozuk fırına altı yüz elli. beş yüz yetmiş son. Görüşürüz. Onu tamir etmem şart. Durumu çok iyiymiş. Buna ödene bin. Hmm. Uzaklaşmam diyor. O yorumu ok-, ok-, okumanın için belki seveyim. bin altı yüz elli. Ah, kabul etti güzel. iki bin T L kâr ettik. Süper. Bugün de atlattık. Son iki günümüz. Gelsin bakalım. Müşteriler. iki bin on dokuz model şeyi. yirmi vereyim. otuz son. Tam otuz beş. Ya da otuz beşte kabul ederdik. doksan beş model şeyi ben bunu güzelce parlatalım. O zaman sana bir yüz ona çalışır. yüz yirmi altı kabul etti güzel. Yeni bir bina arttı. O itibar değeri arttı. Süper. Bir tanesini çalıştırsak mı? Daha iki gün kalmış. O zaman bugün de bir oynayalım ve bölümü bitireceğiz. Birazdan. Durumu çok iyiymiş ama üç yüz elli beş eder diyor. üç yüz elli beş eden şeyi ben dört yüz yirmi dedim. Kabul etmeyecek. Gitarı beğendi. Teklif iki yüz yetmiş. Ben sana üç yüz yetmiş dedim. üç yüz altmış kabul etmedi. Olsun ve haftalık şey bitti. sekiz yüz kırk sekiz dolar zarar elde ettik. Yani umarım bir dahaki yarınki bölümde artık umarım düzeltiriz. Yeni bir kira dükkanı taşınıyoruz mu? Paramız yetersiz. Dükkan bulunmuş ama hiçbir sekiz yüz bin dolardan şeyi arttırmış. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür edelim. Yarın da Dealers Life'in yeni bölümü gelecek. Haftada zaten üç bölüm Dealers Life bölümü geliyordu. Haftaya Humans Firefly'da devam ederiz. Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar günleri de başka oyunlar oynuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Back from the dead.